Evet, Şafak Bey'le birlikteyiz. Şafak Eren Beyefendi ile İstanbul'da Galatasaray Rizespor maçı öncesinde sohbet ediyorduk. Ee, siz değerli okurlarından bahsetti. Kendisi de yıllarca spora gazeteci olarak hizmet eden, sporun doğrularını sizlere aktarmaya çalışan bir beyefendi. Ben de yıllar sonra kendisini görme şansına sahip oldum. T R T yıllarında zaman zaman irtibatta oluyorduk ama benim için de güzel bir sürpriz oldu. Ee, Şafak Bey'in nezdinde siz tüm değerli okurlara da en içten sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Hoşçakalın.
Yalçın abi çok güzel özetledin. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim, rica ederim.
Herhangi bir şey sormama gerek yok.
<laughs> Estağfurullah.
Çok teşekkür ediyorum sevgili dostlar. Futbolda, sporda en önemli şeylerden biri dostluklar, arkadaşlıklar e, kurmak. İşte Yalçın Çetin hocamla beraber değerli spiker e, büyüğümüzle, abimizle artık öyle söyleyeyim.
Estağfurullah, estağfurullah.
Çünkü gerçekten onun maçlarını anlatırken, o maçları takip ederken bir heyecanlamamak mümkün değil. Tansu Polatkan'ın yetiştirdiği işte bu e, spiker e, döneminden gelen Yalçın Çetin abimiz güzel özetledi. Çok teşekkür ediyorum. Ben de bugün Foto Futbol'un numara olarak Galatasaray Çaykur Rizespor maçında siz takipçilerle birlikte oluyoruz. Görüşmek üzere diyorum. Çok teşekkürler.